Ondan sonra Allah Celle Celaluhu dönüyor, ya Adem diyor. Ey Adem veya Adem üskün, yerleşin, oturun, ente ve zevcükel cennete. Sen ve eşin Havva cennete yerleşin diyor. Adem Aleyhisselam'la Havva validemizi cennete yerleştiriyor Allah. Feküla min haysu şi'tuma. Her ikiniz de cennette dilediğiniz her şeyden yiyin. Başka ayeti kerimede de diyor ki gözünüz aydın olsun, yiyin, için, gezin, tozun, dolaşın. Artık cennet sizin. Ve la tagraba. Şimdi burada kıymetli dostlar, Allah melekleri secde etti. Onlardan bir tanesi kaybetti ya, iblis oldu. Şimdi aynı şekilde Allah Celle Celaluhu Adem ve Havva validemizi cennette, onları cennete yerleştirdi. Ama şimdi bir şey söylüyor. Ve la takraba hazihi şecerete. Fakat dedi şu ağaca yaklaşmayın. Bakın bir yasak koydu Allah. Bir tane yasak koydu. Halbuki ne olur ki ağaca yaklaşsalar. Ama Allah imtihan edecek ya, bakalım emrime teslim olacaklar mı olmayacaklar mı? Şimdi Hazreti Adem'le Havva annemizi imtihan ediyor Cenab-ı Hak. Yaklaşmayın dedi. Fetekûne olursunuz mine zalimin. Eğer o ağaca yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz. Bakın burada ne diyor Allah? Benim emrimi yerine getirin. Eğer benim emrime karşı çıkarsanız zalimlerden olursunuz. Şimdi dönelim kendimize. Allah bize diyor ki namaz kılın. Eğer biz Allah'ın emrine uyup namaz kılmaz isek zalimlerden olmuş oluruz. Bak Allah öyle diyor. Allah'ın emrine karşı gelen insan zalimdir. Yani illa bir insan bir insana zulmeder, haksızlık eder, elinden malını alır, talan eder, her şeyine el koyar, onu mağdur eder, onu perişan eder bir şekilde sadece zulüm bu değil. Demek ki insanın da kendi kendine zulmetmesi varmış. Onun kendine zulmetmesi nasıl? Allah sana emretti, namaz kıl dedi. Namaz kılmadıysan kendine zulmetmiş olursun. Niye? Çünkü Allah'ın emrine karşı geldiğin için cehenneme sürükleneceksin. Şeytan öyle yaptı. Allah'ın emrine karşı geldi ve ne yaptı? Cehenneme sürüklendi. Fevesvese, şimdi hemen şeytan vazifeye başladı. Allah onların önüne bir yasak koydu ya. Şimdi bu şeytan o yasağı onlara yaptırmak için, tabiri caizse kırmızı ışıktan geçirmek için elinden gelen bütün gayreti göstermeye çalışacak. Fevesvese, ona vesvese verdi. Lehume şeytan. Şeytan her ikisine de Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva validemize geldi, vesvese verdi. Ne dedi peki bakalım?
Dedi ki liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sevatihima. Onlara dedi ki ikisinin de örtülerini açarak avret yerlerini açığa çıkmak için, çıkarmak için. Bakın tuzağa bakın. Nasıl bir tuzak kurmuş. İkisinin de diyor avret yerlerini açığa çıkarmak için, yani onların elbiselerini üzerinden çıkarttırmak için hemen devreye girmiş. Bakın bunu niye yapacak? Bunu yaptığı zaman eğer Hazreti Adem'le Hazreti Havva annemizin üzerindeki elbiselerini çıkarttırırsa bundan dolayı onları Allah cennetten çıkaracak. Bunu biliyor şeytan. Bildiği için hemen faaliyete geçiyor. Onların üzerindeki elbiselerini çıkarttırmak için ve kâle onlara diyor ki ma nehâkümâ rabbukümâ an hâzihi şecerati. Rabbiniz bu ağacı size niye yasak etti biliyor musunuz diyor. Bak hemen vesvese vermeye başladı. Allah niye bu ağacı yasak etti size biliyor musunuz diyor. İlla en tekûne olacağınızdan melekeyni melek ev tekûne yine olacağınızdan minel halidin. Ve siz iki melek olacağınızdan dolayı yahut ikinizin de ebedi bu cennette kalacağınızdan dolayı bu ağacı size yasak etti. Bak Allah'ın emrinin tersini söylüyor şimdi. Şeytanın işi o. Eğer bu ağaçtan yerseniz melek olarak cennette ebedi olarak kalacaksınız dedi. Şeytan Adem'le Havva annemize. Ve kasemehuma, bir de yemin etti. Şeytan yemin etti. İnni lekuma leminen nasihin. Şüphesiz ki ben ikinize de nasihat edenim dedi. Ben size nasihat ediyorum dedi. <laughs> Evet geldi. Şimdi bize de aynı şeyi söylüyor değil mi? Adam işte namaz kılacak geliyor bir sürü bahanelerle onu namazdan uzaklaştırıyor. Mesela işte diyor ki bak içki, içki ne güzel bir şey diyor. Git ye, iç, gez, zevkünü, sefanı sür diyor. Ne ahireti, ne cenneti, ne cehennemi. Eşine bak diyor, keyfine bak diyor. Kumar oyna diyor. Efendim ahlaksızlığın her türlüsüne sevk ediyor. Çünkü şeytanın işi o. Şeytan insanı hep ahlaksızlığa sevk eder ve insanı güzel yollardan, Allah'ın yolundan alıkoymak için uğraşır. Yemin ederek dedi ki ben size nasihat ediyorum bak. Benim nasihatımı dinleyin. Fedellahuma bi gurur. Böylece her ikisini de kandırarak onlara vesvese verdi. Kandırdı bakın. Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz kandı. Yani onlar niye kandılar? Eğer biz bu ağaçtan yersek ebedi olarak cennette kalacağız diye, melek olup da cennette kalacağız diye ağaçtan yediler. Felemma zâga şecerete, vaktaki ağaçtan yediler, ağaçtan taddılar, tadını aldılar ve bedet lehuma sev'atuhuma, ikisinin de avret yerleri ortaya çıktı. Gördünüz mü?
Adem Aleyhisselam'la Havva validemizin üzerindeki elbiseleri düştü. Cennette çıplak kaldılar. Ve dafiga yaksifane aleyhima min verakil cennet. Cennet yapraklarıyla o mahrem yerlerini örtmeye çalıştılar. Ve nadahuma rabbuhuma, Rableri ikisine de nida etti. Allah onlara dedi. Ne dedi? Elem enhakuma an tilküme şecerati. Allah öyle diyor bak. Ben size demedim mi ağaçtan yemeyin? Ve agulleküma, ikinize de dedim diyor bak. Adem Aleyhisselam Havva validemize inne şeytane leküma aduvvun mübin. Şeytan sizin açık bir düşmanınızdır demedim mi size? Kâlehbitu ba'dukum li ba'din. Siz de diyor bir kısmınız bir kısmınıza düşman olarak siz de buradan çıkın diyor. İnin diyor buradan. Gidin. Veleküm fil ardı mustakarrun ve metaun ilahin. Sizin için yeryüzünde bir zamana kadar yerleşme ve geçim yeri vardır. Artık birbirinize düşman olarak diyor bir de bakın burada. Ba'dukum li ba'din aduvvun. Birbirinize düşman olarak buradan çıkın. Yeryüzünde bir zamana kadar sizin için yerleşme ve geçim vardır. Artık yeryüzünde yaşayacaksınız. Ama bakın bir şey söylüyor. Birbirinize düşman olarak diyor. Yani bakın dünyada insan dünyaya geldikten sonra ne oldu? İnsanlar çoğaldı. Çoğaldıktan sonra da ta Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva validemizin çocukları oldu değil mi da? İlk defa Habil ile Kabil oldu. Hemen ne yaptılar? Kavga ettiler. Habil ile Kabil kavga ettiler. Bakın ne oldu? Birbirlerine düşman oldular. Birisi birini öldürdü. Allah ne dedi? Birbirinize düşman olarak dedi. Yani siz de benim emrime karşı geldiğiniz için bu dünyada size diyor, hani başka ayette de öyle diyor, size sıkıntı vereceğim diyor. Evet. Emre karşı geldikleri için birbirinize düşman olarak hadi bakayım dedi. Siz de şimdi geldiler dünyaya ve biz şimdi dünyada bakın 8 milyar insan var. Herkes birbirine düşman ya. Herkes birbirine düşman. Yani doğru dürüst Müslümanlar arasında bile birbirini seven insan yok ya. Hepimiz birbirimizin kuyusunu kazmaya çalışıyoruz. Müslümanız ya, aynı kitaba inanıyoruz. Aynı Allah'a inanıyoruz. Aynı peygambere inanıyoruz. Aynı dinin mensuplarıyız ama birbirimizin ayağını kaydırmaya çalışıyoruz. Birbirimizi beğenmiyoruz. Birbirimize lakaplar takıyoruz.
Birbirimizin kuyusunu kazıyoruz. Niye ya? Niye? İşte Allah öyle dedi. Siz böyle olacaksınız. Madem ki benim emrime karşı geldiniz, sizin dünyadaki yaşantı tarzınız bu olacak. Oldu. Oldu. Kale dedi ki fiha tahyevne, orada yaşayacaksınız. Dünyada yaşayacaksınız ve fiha temutune, yine orada öleceksiniz ve minha tuhracun, ve yine tekrar oradan çıkarılacaksınız.